Selam Yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber farklı bir şey yapıyoruz. Bugün top lane'de Warwick oynuyorum. Diyeceksiniz ki neden Elayja top lane'de Warwick oynuyor? Aslında demeyeceksiniz. Benim jungle harici lane'leri oynadığım zaman seviyorsunuz. Bunu biliyorum. Bugün top lane Warwick çekiyorum. Çok güçlü arkadaşlar top lane Warwick. Bir iki gündür böyle trainliyorum ince ince. Ya aslına bakarsanız ben önceden main jungle off rolüm top lane'di. Uzun bir süre böyleydi. Ama işte bundan yaklaşık üç üç buçuk yıl önce yayınlara başladığımda genelde böyle jungle'dayken izleyici daha hype'lı oluyordu. Jungle değil de top lane'e geçtiğinde falan böyle jungle oynamamı daha çok görmek istiyorlardı. Jungle'ım daha iyi olduğu için. E hal böyle olunca da böyle ince ince böyle hep jungle oynuyor oynuyor artık bir yerden sonra bir baktım üç yıldır lane oynamıyorum. İster istemez de bir körelme oluyor arkadaşlar. Ama ve lakin bugün sizlerle beraber top lane Warwick oynuyorum. İnanın çok maç çektim. Bakın trainlerken öyle güzel matchup'lar geldi ki abi karşıma ne zaman videoyu açsam işte bunun gibi işte Warwick'in karşısında Malphite yok işte ne bileyim Vladimir işte Lissandra falan. Ya böyle çirkin matchup gelmesin, bir dövüşelim, Hero'nun gücünü göstereyim istedim ama aslına bakarsanız bu da zor bir matchup Warwick için. Çünkü Warwick yakıncı bir karakter. Adamlara yaklaşması gerekiyor. Vurmak için baitlemesi gerekiyor. Bariyer girmemizin en büyük sebebi bu. Yenilmezle giriyorum bu arada arkadaşlar. Rünlerim yenilmez. Alttan pratik zeka. Onun altında efsane sıvışma. Son direniş, sağ taraftan canlandır ve ikinci şans alıyorum. Eğer karşıda böyle sağlam burst'ü olan, tek skill'le çok vuran bir hero olursa kemik zırh girebilirsiniz. Şimdi bakalım Lissandra'ya karşı neler yapacağız. Ben lane'de bayağı dayanırım diye düşünüyorum ama bu karakterin de mana ile ilgili çok büyük bir problemi. Aa, böyle iğrenç iğrenç matchup'lar yani. Yakalarsam kafanı koparırım Lissandra bu arada. Haberin olsun şimdiden diyorum. Hepinize iyi seyirler. Jungle hero'ların top lane'de oynamak gibi bir seri yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer ki beğenirseniz bana da bunu belirtin, söyleyin. İşte Xin Zhao'su var biliyorsunuz, Viego'su var, osu var, busu var, Jarvan'ı var. Bir sürü güzel hero'muz var bizim top lane'de. Kanka ne yapıyorsun o skill'ler? Bak öyle atarsan bak gelirim vururum ama bak ısırırım bak ısırırım. Isırırım. <laughs> Yanımda da Anıl var vardı. Discord'da bizi izliyor arkadaşlar. Hop. Bak ısır, ısırılmak sen de istiyorsun farkındayım bak, hoşuna gidiyor senin ısırılmak. Şimdi bu iki level'da W açmıştır arkadaşlar, kuvvetle muhtemel. Yaklaştığımız zaman W çekerken aslında içinden geçebilirim. Arkasında stun yerim. Warwick mekaniğisini biliyorsunuz. Q skill'in mekaniğini. Stun'ı arkasında yeriz. Bir şekilde bunu kandırıp belki öldürebiliriz vesaire vesaire. Şimdi şu farma böyle bir hop. Ah be. Biz dokuz C S'iz, adam kaç C S? sekiz. Bu lane'de nasıl kill alırız biliyor musunuz arkadaşlar? Bunları baitleyip jungle'ı geldiğinde iki versus bir atabiliriz. Uzakçı matchup birazcık zorlayacak. Vur vur oto atak vur kanka. Kafama sürekli oto atak at. Skill at. Aferin. Adamın bütün olayı biziz bu arada arkadaşlar. <laughs> Vallahi yanını görüyor musun? Adam sürekli onun skill spamlıyor. Keşke dövüşçü bir şey gelseydi.
Niye yaptı iyi de alamadı.
Şundan bir çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Lissandra bu arada fokusum. Kesinlikle Lissandra. Sen de gel, sen de gel. Hadi kankam.
<laughs>
Hadi bakayım, hadi bakayım. Ya işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Ya iki vs birde bu karakterin böyle saçma sapan bir gücü var. Bariyer bait'i demiştim, hatırlıyor musunuz? Jungle'ı geldiğinde keserim diye. Hop bir anda like'ları siz de yapıştırırsanız çok mutlu olurum. İki gündür video çekmiyorum bu arada. Onun da hemen sebebinden bahsedeceğim. Önce bir lane'de böyle bir güzel sustain'li bir build yapmamız lazım arkadaşlar. Bize bir mahvolmuş kralın kılıcı lazım. Ben bu lane'de mahvolmuş kralın kılıcı benim çok işime yarayacaktır diye düşünüyorum. Bir tane de şuradan pot alalım, tekrardan lane'e çıkalım. Birazcık rahatsızdım, hastaydım. Onunla ilgili yorum atmışsınız. Güzel probiyotikler falan vesaire önermişsiniz. Bizim jenerasyonda antibiyotik kullanımı çok yaygındı. Özellikle bilinçsiz antibiyotik bizi bitiriyordu. Bundan bahsetmiştim. Bir tane Denyo'nun teki, Denyo diyeceğim, kusura bakmayın. Gerçekten canımı sıktı. Adam demiş ki çok ajitasyon çok. Yani önce güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. O onların hepsini bu arada aklımda deneyeceğim yani. O probiyotik muhabbetini, yoğurtları falan bir sürü şey yazmışsınız. Ama ya kardeşim, ulan Anıl sanki var ya videoda demişim ki çok fakirdik, antibiyotik alamıyorduk. <laughs> Ulan bunun ajitasyonla ne alakası var? Bir rahatsızlıktan bahsediyoruz. Bizim jenerasyonu, hani bizim o yaş grubunu tamamen etkileyen bir jenerasyonu bitiren bir durumdan bahsediyoruz. Adam gelmiş diyor ki çok ajitasyon. Oğlum birazcık fındık ya ya. Vallahi bak birazcık açın gözlerinizi yani. Bu tarz böyle yorum atan kardeşlerimden bahsediyorum özellikle. Bir insanı birazcık sıkabiliyorsunuz. Ben de dedim ki kimsenin şeyine şey sürmeyelim. Birazcık dedim kendimi toplayayım, ondan sonra videolara devam ederim. İki gün atamadım, özür dilerim diyorum. Sandra bak canımı sıkıyorsun. altı olacağız arkadaşlar, bitireceğiz bunu. Ondan önce altı level olursak kaçma ihtimali çok düşük. Ben bu arada burada lane'i donduracağım. Hadi dondurmama izin verme de görelim bakalım ne oluyor. Hadi hadi ya. Hadi gel bakalım. Yaklaş bakalım ne oluyor.
A- Adam sadece sağ sol yapabiliyor.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar burada elimizden geldiğince lane'i donduracağız. Burada lane'i dondurmaya çalışmak istememin de en büyük sebebi şu. E, adam uzakçı matchup. Üstünlüğü aldım şu anda. Burada lane'i dondurup adama oyunu darlamak istiyorum. Amacım bu. Şunun X P'sini vermeyeceğim ya ona.
Yakışır abi.
Büyüğün X P'sini vermeyeceğim ona. Vermedim arkadaşlar büyüğün X P'sini. altı level ama mana miktarı çok düşük. Lane slow push'ta bu adamı burada bir tur kesersem arkadaşlar. Lane şu anda yavaş yavaş ona doğru pushlayacak. Onu burada bir tur öldürebilirsek, öyle bir şey yapabilirsek o kadar tatlı olur ki dünyanın X P'sini kaybettiririm ve Lissandra'ya kafama göre dive atabilecek gücü verir bana. Çünkü Warwick dediğimiz karakter zaten dive makinesi. Gitmek zorundasın birazdan. Manam bitecek. Bu lane kontrollerini çok seviyorum. Ya zaten şey gibi düşünün. Hani jungle'da böyle çok öne geçtiğiniz zaman adama counter jungle yaparsınız ya. Lane'de de öne geçtiğiniz zaman arkadaşlar lane'i bu şekilde ya böyle slow push'a bırakıp adamın üstüne doğru götürürsünüz yavaş yavaş, adamı kesersiniz sonrasında. Bilmem mi? Son nefesimde yanımda hep sen vardın. Kanka ne haber? Ya hadi bakayım.
Ah be.
Hadi sen eve gidiyorsun şimdi. Senin bir dakika bir dakika bir dakika. Anıl yetmiş bana ulti basabilir mi basamaz mı? Çabuk söyle.
Ee, Basar.
Basar mı?
Yok, yüz mana, yüz mana istiyor abi. Neyse.
yüz mü?
Basar.
<laughs> Aha, bak bak giriyorum bak. Anıl giriyorum.
Abi yüz mana istiyor. Ama şimdi dolmuş.
Anıl.
Aa bak a- atamaz atamaz artık atamaz.
Arkadaşlar biz bu adama bu farmı vermeyeceğiz. Bu adamı dive'layacağız. Biz ölsek bile şu anda Word bakın. Aranızda top lane oynayan kardeşlerim varsa bu çok önemli bir bilgidir. Bu farmı bu adam kaçırırsa bu adamın oyunu bitecek. Bakın bu adamın oyununu bitireceğiz şimdi.
Bilerek vurmuyorum. Artık vurmanın zamanı geldi. Lan!
Abi ne minyon blok yedin ha.
Oğlum nasıl bir minyon blok bu? Ne alaka, adam bir sağ sol bir sol. Pat pat, ne oldu, ben niye öldüm? Evet arkadaşlar ya oynarken işte bunları düşünerek şunu alayım ben ya. Şu ayakkabıyı biz bir erkenden öyle de bitirelim. Oğlum nasıl bir minyon blok? Niye ben bir sağ sola yürüyemedim ya? Sıvıştır var bu arada üzerimizde. Ne yaptık? Sıçtık batırdık. Adam hem bizi kesti hem farmı aldı arkadaşlar. Çok kötü bir hata değil miydi ya?
Çok andaki oldu.
Ya aslında hata da değil ya. Dive'layıp öldürebilirdim. O güç vardı üzerimde ama manası da yoktu. Adam bir anda bir, bir yerden buldu o manayı. Neyse lane'i çok kötü bıraktı bu arada. Pushlayamadı. T P'si var herhalde ya. Sanırım T P atıp geri gelecektir. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bizim şu anda sıkıntımız şu. Bariyerim yok. Eğer ki bana gank atarlarsa benim ultimi bozabiliyorlar. Evelynn W'sunu yersem orada biz birazcık kötü duruma düşeriz. Şu lane'i hemen pushlayacağım. Varsa e, T P'si T P atsın istiyorum çünkü. En azından lane'e kullandıralım adamın T P'sini. Ama atmış herhalde bu adam demin T P'sini. Yine de hızlıca pushlayacağım arkadaşlar elimden geldiğince. Güzel farmladık ya. Bence kötü farmlamadık. Farm farkı var aramızda baya. Tamam biz birazcık burada bir ince damage içeceğiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir de artçı şoku varmış bu adam demin, o yüzden benden damage yemedi. Şu an bende jeton düşüyor. Mana ile ilgili bir şeyler almış mı? Almış. Yine de lane'i üzerine yıkıp şu anda sağa sola gidebilirim arkadaşlar. Nidalee'ye falan yardım edebilirim. Bana burada hasarın öyle pek bir önemi yok. Hemen şöyle bir görelim. Rakip jungle'da ne yapıyor bizim Nidalee'miz? Girişmiş. Mid'e bakabiliriz. Mid'in canı bayağı bir azalmış ve mid'de. Arkadaşlar Warwick'in bu arada en güzel yanı bu. Bu Roam muhabbeti. Bakın hastasıyım hastasıyım. Selamun aleyküm. Haydi bot lane. Kanka sen ne yapıyorsun? Çalım mı atıyorsun bana? Sen çalım mı atıyorsun bana? Hemen top lane'e geri dönüyoruz arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yokmuş gibi. Adam ne yapıyor? Daha lane'i daha yeni itekliyor. İtebilecek mi? Şurada sıkışacak lane. Yakalayacağız biz yakalayabildiğimizi. Hani şuradan ben iki tane C S kaçırsam hiç problem değil bu arada. Onu da hemen size söyleyeyim. Neden diyeceksiniz? Çünkü biz gittik mid lane'i kestirdik. Orada bayağı güzel iş yapmış. Ha beni lane'e sokmayacaksın sen kanka. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Siz top lane Lissandra oynayanlar hep mi böylesiniz ya? Böyle batıl inançlarınız mı var acaba sizin? Kanka gel gel bir tur ısırayım gel. Bir tur ısırayım. Oh nasıl rahatlıyorum biliyor musun? Anıl ısırdığım zaman bilemezsin kardeşim bak. O, o rahatlamayı bilemezsin.
Hissediyorum abi.
Evelynn bu tarafta, bu lane'i hızlıca itip çıkmam gerekiyor. Nereden biliyorsun diyeceksiniz. Bir Elayja her zaman rakip jungle'ın nerede olduğunu bilir arkadaşlar. Bakın geliyor şu anda, görüyor musunuz bakın. Ve o adam orada şu anda farm bulamayınca sinirlenecek. Sinirini kimden çıkaracak? Gelip bizden çıkartmaya çalışacak. Hemen kaçıyoruz abi. Kaç level Evelynn? yedi level kırk üç C S. Bizim Nidalee ne yapmış? Güzel iş çıkartmış. Helal olsun. Midimiz mi bizim motor? Yo, midimiz de o kadar aslında bakarsanız motor değil. Şimdi ben mahvolmuşu bitirecektim arkadaşlar ama bir anda bir U dönüşü yapmak istedim. Neden diyeceksiniz? Hemen size yolunu anlatayım. Şimdi ben bu adamla trade'e girdiğimde adam yakın dövüşçü olmadığı için adam uzun uzun hasar çıkartamıyorum. E ben gidip de buradan pırıltı alırsam Q'dan sonraki vuracağım e, oto atam güçlenir. O küçük trade'lerde daha çok adamın canını yakarım. E adam düz benimle oturup dövüşse işler daha farklı olur ama pırıltıyı bu arada bitirmeyeceğim. İlk önce mahvolmuşu bitireceğim. Şöyle bir arkadaşlar çıkalım. Adam burada gitmiyor. Gidiyorsa da hiç fark etmez bu arada. Hemen itmeyeceğim lane'i, bir bakalım. Yine burada buna bir X P blok koyabiliriz arkadaşlar. Bak bak.
Aha. Oo. Abi şu trik çok iyi değil mi?
Kardeşim sana bir şey söyleyeyim mi?
Öldü abi o.
Sana bir şey söyleyeyim mi bak. Ölmeyeyim ben.
Elayja bırakmaz.
Ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Bu Elayja Warwick. Burada birazcık böyle küçük bir ego, küçük bir ego.
<laughs>
Aa! Bilmem mi? Son anda bir basılan ne?
Aha.
Tamam. Güzel E'ye bastık. Orada damage reduction yüzde kırk olmasa arkadaşlar ölürdüm. Yaklaşabilirim belki, adamın canı az diyerekten bunu yaptık ama problem değil. Rakip jungle'ın da ultisini almış olduk. Evelynn bu arada ultisi açıldığında gidip de bir lane'den kill alamıyorsa acılar içinde yanar arkadaşlar. Seriden buraya pushlayıp kaçmam lazım. Evelynn tekrardan pasifinden canını doldurup gelmiş olup çıkıyorum. Bakın hiç riske atmayacağım. Neden öndeliğimi vereyim ki? Salak mıyım ben? Haydi görüşürüz kanka. Burada kalırsam daha kötü olacak benim için. Zaten kamyon wave'i geliyor. İtemeyecek şu anda lane'i. Ben de bu bilgi bir mevcut mu? Mevcut. Nereden mevcut? Aa, sıkıştık Anıl. Anıl item konusunda sıkıştık, dur. <laughs> Dur bir dakika.
<laughs>
Ulan bir şey söyleyeyim. İlk bunu bitirelim o zaman. Tamam, ilk bunu bitirelim. Arkadaşlar sor.
Abi sana bir soru. Sence top lane'de Warwick'in güçsüz olduğu bir yanı var mı?
Var.
Ya da güçsüz olduğunu düşündüğün bir şampiyon var mı karşısında yani?
Var. Trainlerken karşıma arkadaşlar gelen beni zora sokan karakterlerden bahsedeyim. Vladimir geliyor. Vladimir'i kesemiyorsunuz. Vladimir rahat rahat safe safe farmını yapabiliyor. Vladimir'in sıkıntısı o top lane'de karşınıza Vladimir geldiğinde. Problem çıkartıyor Vladimir. Ya adamı yine kesiyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz ama lane'de sizi çok darlıyor. Bir de top lane Warwick oynarken tersten başlasak. Mesela ben burada oynamış olsaydım Lissandra'nın olduğu site'da. Arkadaşlar adam Blue'sunu almıyorsa rakip jungle'ın Blue'sunu alıp lane'e geliyorsunuz. Bayağı da O P oluyor bu arada o taktik. İnanılmaz O P oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bir de uzakçı şampiyonlar. Ya işte örnek veriyorum. Lissandra'dır vesaire. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi size? Ya bak Anıl.
Adamın haberi yok abi ne olduğundan ya. <laughs>
Aldık arkadaşlar. Kardeşimizin ultisini aldık. Hemen şöyle biçime girelim. Geçmiş olsun kankam. Senin ultin lazımdı biliyor musun bize? Senin o ultini almam gerekiyordu benim. Ultisini aldık, bir sonrakinde biliyorsunuz ne olacağını. Lissandra bota gitmiş.
O E'sine güveniyor da.
Aynen aynen E'sine güveniyor, farkındayım.
Bence çok güvenmesin abi.
Şu an hesap, şu an hesaplıyorum bak, tamam mı?
<laughs>
Adamın üzerine R ile atladım. Adam beni E ile iterken Q çekebilirsem, anladın mı?
Anladım abi.
Tamam.
Allah Allah.
Tamam. Biri mi geldi bize? Yok, biri gelmedi. Aslında Chain C C'ye sokmam gerekiyordu ama şifadan aldığı hızla kaçtı. Yani E R yaptığınızda Chain C C yapabiliyorsunuz Warwick'le adama. Problem değil. Ama kanka sen benim canımı sıkıyorsun. Bir gankte ben seni öldürtürürüm burada. Arkadaşlar kenardan bakın ışık hızıyla sıyrılıyoruz. Fight'ı gördüm. Nidalee'ye geldim. Nidalee geldim. Geldim kardeşim.
Deliye niyet hep köye kısmet abi.
Buradaki buradaki olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Karakterimizin ya karakterimizin hızı. Bakın adam ben burada rahatlattım, hemen çıkıyorum. Şimdi biz top lane'iz ama nasıl bir top lane'iz biliyor musunuz? W'suyla sağa sola koşturabilen bir top lane'iz. Ya aslında jungle'daki yaptığı olayın aynısını top lane'de yapabiliyorsunuz. Gözünüz hep map'te olacak. Warwick zaten diğer top, mesela top lane'de örnek veriyorum. Adam alır gider bir Sion. Abi oyunla alakası olmaz. Millet orada fightlar, bir şeyler yapar. Onlar orada takılırlar. İşte ne bileyim split pusher'lar, Fiora'lar, onlar bunlar. Warwick onlardan çok daha farklı. Farkı da sağa sola sürekli koşturabilmesinden geliyor. Şimdi bu adamın ultisi geri gelmiş midir bilmiyoruz.
Sandra vardı.
Bak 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 bak.
Bak dayanamıyorum Vayne, dayanamıyorum bak.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben kuduz köpek gibi oynuyorum. Jungle'da da biliyorsunuz zaten Elijah'yı. Hani gördüğüm her şeye saldırırım. Top lane'de de saldırmak istiyorum. Vayne yapma. Bak Vayne yapma. Bak geri, gerilim çıkartıyorsun. Ben dövüşmek istedikçe karşıma uzakça adam gönderiyorsun oyun. Bu arada dereceli esnek oynuyorum arkadaşlar şu anda. Elo'da gold plat arası bir şey yani. Haberiniz olsun. Öyle çok yüksek bir elo değil. Düşük de değil yani. T R'nin yüzde doksanı aslında bu elolarda zaten. Şimdi Vayne'i nasıl kesebilirim onu düşünüyorum. Benim Vayne'i kesebilmem için birazcık daha fazla hasara ihtiyacım var. Aslına bakarsanız mahvolmuşa ihtiyacım var arkadaşlar Vayne'i kesebilmem için. Mahvolmuşla R'yi vurduğum zaman hasarının çok güzel oturması gerekiyor adamın kafasına. O bizi kurtarır şu anda. Burada büyük bir dominasyon var. Bu tarafta çıkan bütün fightlara da biz yetişiyoruz zaten aslına bakarsanız. Base atmamı gerektirecek bir durum yok. Bunu da bitirebilirim. Mahvolmuş da bitirebilirim. Gönlümde yatan ne diye sorarsanız mahvolmuş inanılmaz bir power spike yaşatıyor. Bu adamda da ölümsüz kalkan yay başlamış. Bir tur bizi kayıtlarsa böyle bir inceden yalan olabiliriz. Lane'i tekledik. Şöyle bakalım. Bu adama dive atacaklar. Bakın jungle'ın da bu, şu an bunu görmesi lazım. Jungle'ımız görmüyorsa biz göreceğiz arkadaşlar. Başladık koşturmaya. Oo, Evelynn var burada. Tamam. Tamam, hiç sıkıntı, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Öpücük möpücük veremem kanka sana. <laughs> İstemiyorum. Sen, seninle öpüşmek istemiyorum. Denedik. Şansımızı denedik. Hemen lane'e gidiyoruz. Farm kaçırmamamız lazım. Jungle gibi top lane oynuyorum. Nasıl? Bu yüzden belki de benim Warwick'i top lane'de sevmemin en büyük sebebi bu olabilir ama biliyor musun?
Sen abi çok şey oynuyorsun böyle. Birini gördün mü <laughs> saldırmadan duramıyorsun oyunda.
Evet, evet, evet. Bir de şey değilim ya. Yıllardır jungle oynamanın vermiş olduğu bir şey var. Sürekli olarak sağa sola etki etmeyi çok seviyorum. Botumuz şu an iyi durumda. Lissandra çünkü buradan güçsüz bir şekilde gitti arkadaşlar. Karşı duramaz yani şu anda bizim bot lane'e karşı. Draven'da da altı kill var. Nidalee'nin bana gelmemesi normal. Ben olsam ben de gelmezdim. Kazanan bir lane var zaten en nihayetinde burada. Kanka ikinciyi vur ama üçüncüyü vurma. Üçüncü senin birazcık bizim canımızı sıkabilir. Şöyle küçük küçük vurup kaçalım. Burada bir aksiyon yaşanırsa gidebiliriz. Kamyon wave'ini bekleyeceğiz. Kamyon wave'i gelsin. Şurada aslında ben bir tur öne çıkıp bu wave'i itersem, üzerimizdeki parayı harcarsak çok tatlı olur. Bir tur aslında buna dövüşmek istiyorum ama üzerimdeki parayı harcamadan dövüşürsek ağlayacağım birazdan. Ah be, şu parayı keşke harcasaymışım diye. O yüzden onu yapmak istemiyorum şu anda. Adamı da birazcık korkutacağım. Lane'i itmek için korkutmam lazım arkadaşlar. Nasıl korkutacağız diye sorarsanız bakın şimdi şunu keseyim. Bakın şimdi. Adama doğru koşuyormuş gibi ama hop aslında lane'e. Aslında lane'e. Zed geliyormuş. Farm'ı bekliyoruz. Farm geldi. Tamam, burayı da itelim abi. Zed sen kuleye vur kanka, teşekkür ederim. Lan şiş.
<laughs>
Kanka beni burada tutuyorsun da benim amacım zaten burada. Lan! O da lan diye diye farmlarımızı aldık. on dokuz dakika yüz elli C S gayet kafi. Benim burada dönmem lazım. Zed. Selamun aleyküm. <laughs> Ya salacaktım çocuğu ama dedim ki son anda salmayayım.
Güzel. iki yüz gold daha.
Skor yirmiye on yedi. Gayet iyi durumdayız arkadaş. <gasps> Zed, Zed sakın sakın pük pük.
Lan! Bak seni, senin için ultimi attım oğlum ben. Tamam, büyüyü de alalım arkadaşlar buradan.
Adama da <laughs>
V V adamsın diyor. Thank you diyelim. Hemen base'i koyalım arkadaşlar. İtemimizi bitirelim. üç altı yüz para var. Ben önce mahvolmuşu bitireceğim. Çünkü inanılmaz bir güç patlaması yaşatıyor. Mahvo... Anıl ikisini birden aldım ya. Ben var ya nasıl bir şeyim ya. Bu ne ya? Arkadaşlar.
Gasp edebilir miyiz?
Darius'tur. Bakın Sett'tir. Efe ile Sett versus. Efe dedim ki kanka dedim ben Warwick trainliyorum top lane'de. Beni kim zorlar dedim. Sett dedi. Dedim sen güzel Sett oynuyorsun. Gel bu tür hero'ları kapıştıralım. Bir level'da kafa kafaya girseler bile Warwick kazanıyor. İki level'da, üç level'da hepsinde kazanıyor arkadaşlar. Şimdi bir ince Some Dodge Mechanics. At kanka main'i bir yere. Güzel. İlk önce bu skill'i kullanması bizim için bayağı iyi. Tamam, güzel güzel güzel. Güzel. Sen onu kesebilir misin kanka? Dur ben onu alayım bir. Ama bak bak canımı sıkıyorsun kanka. Canımı sıkıyorsun. <laughs> Kuduz köpek gibi çar, yemin ediyorum sadece kaçmaya çalışıyorlar. <laughs> Mutlaka oynayın arkadaşlar. Ormanda biliyorsunuz öne geçmiş bir V V'yi durdurmak çok zor. Top lane'de zaten hep öne geçiyor. Ben bariyerle oynuyorum. Bunu bu arada Ignite'le oynayan da var. Bariyerin yanına flash almayıp Ignite'le oynayan da var. T P giren de var. Her türlü değişik değişik şeyleri giyen var. İstiyorsanız bu tarz bir seri yapmak var yani aklımda. Haberiniz olsun. Diğer hero'ları da benden isteyip söyleyebilirsiniz. Top lane için oynarız. Fight gördüysek ne yapacağız? İşi gücü bırakacağız. Fight'e koşacağız arkadaşlar. Çünkü en elzem şey bizim için her zaman fight'tır. Kanka seni korkutacağım ben. Çok güzel. Seni de burada kurtarmış olduk arkadaşlar. Bunun bir karşılığı var tabi. Büyüyü ısıracağız. Mevzu bu. Hemen adamın ormanına çökelim. Bu dakikadan sonra ne itemi çıkacağız diye düşünüyor olabilirsiniz. Mesela karşıda sürekli bizi dürten ya da kasmış bir A P olsa A P itemine karşı ruh gömleği alabilirim. Çünkü çok yakışıyor. Ama mesela diyelim ki işte çok kasmış bir A D vuran bir hero var. Çivili alabilirsiniz. Ama durum böyle. Çok power spike yaşamışsınız. Bayağı bir snowball olmuşsunuz. Öndesiniz yani. Bayağı öne geçmişsiniz. O zaman yapacağınız şey çok basit arkadaşlar. Haşmetli Ayda almak. İlk item de Haşmetli Ayda çıkan var. Başka eşyalar tercihleri de var. Aslında bunların hepsi tercih meselesi. Yorumlarda işte Doran'ın yüzüğüyle başlayanlar vardır aranızda. İşte ne bileyim Grasp ürünüyle girenler, tercih edenler vardır. Bunların hepsi tercih meselesi. Karşınıza gelen adama da göre değişir bunların hepsi. Benim şu an bu maçta çıkacağım eşya üçüncü olarak Haşmetli Ayda olacak. İnanılmaz bir split push yeteneğine sahip oluyor onu çıktıktan sonra Warwick. Tüm bunların yanında da split push'un yanında da bir adama vururken arkadaki adamı öldürebiliyorsunuz. Mahvolmuşu biri aldık, bunu ikiye aldık, dönelim bunu alalım. Anıl sen mesela bu videoyu izleseydin aklına mesela ne gelirdi abi, işte ne bileyim izleyici gibi bir soru sormak istesen ne sorarsın?
Abi ben ne yapacağımı söyleyeyim sana direkt. LoL'ün klientini açardım. Hesabıma girerdim.
Warwick mi?
Top lane'i seçer. Alırdım Warwick'i.
Başlıyoruz.
Kasardım lane'imi.
Başlıyoruz. At bakalım kanka skillini.
<laughs>
At bir Q at. Hop. Bilmem mi? Gel bakayım.
Sen geldin. Eko atla buraya. Eko atla buraya. Leona senle ikimiz var ya, bütün takımı keseriz bak. Hiç kimse bizden kaçamaz. Ah be Vayne, ne yaptın be oğlum be. Bak bütün yolu geri. <laughs> Vayne. Gel Eko. Hadi geri git. Oğlum bayağı sinirlisiniz ama bence buraya kimse gelmemeli. Arkadaşlar şuraya yaklaştık. Kime gidiyoruz? Bir it daha hemen R. Çünkü ne?
Aa.
Ulan, ulan kaçan var ya. Kaçan en adi. Kaçan en adi lan, gelin lan buraya. Gelin lan bu. Aa, aa, dur o bana değmesin. Çocuğu sal. Çocuğu sal. Ah sıkıştım. Dur. Ah. Dur kanka dur.
Abi çektiğin canın farkında mısın?
<laughs> Farkında. <laughs> Adamlar oyunu bitirmiş o aralıkta zaten, baksana. Top lane'de adamlar Warwick <laughs> keseceğiz diye perişan oldular. Bizimkiler oyunu bitirmiş. <laughs> Nidalee direkt falan dörtlemiş. <laughs> Ulan. Arkadaşlar karakter çok güçlü. Her yere etki edebiliyorsunuz. Lane'desiniz, Scuttle'da fight çıkıyor. X'siz gidiyorsunuz. Sizden önce başkası gidemiyor. Yani benim top lane'de çekeceğim hiçbir karakter bunun arkasından, yani bu jungle'da oynanacak karakterler arasında hiçbiri Warwick kadar top lane'de oyuna böyle baskı kurabilecek güçlü bir karakter değildir. Tabii ki de herkesin sevdiği karakterler farklıdır ama bu karakter oyuna etki açısından o kadar güçlü ki hani benim oynadığım gibi oynamanız gerekiyor. Sadece top lane'e asla gömülü kalmayacağız. Sağa sola koşturacağız, gideceğiz, edeceğiz. Ben de ince ince böyle top lane'de hero'ları böyle trainleyeceğim. Sizin için Viego çekerim, Xin Zhao çekelim, işte Jarvan çekerim. Ondan sonra işte başka aklıma gelen ya top lane olan belki hero'ları da çekeriz. İnce ince belki mid'de de oynarız. Başka lane'leri de çekeceğim yani. Biliyorum isteyen bir kitle var. Elimden geldiğince e, alışıp alışıp çekeceğim onlara. Diyorum haydi bir fight atalım, bitirelim artık şu oyunu. Vayne'in seni kite'layıp öldürme ihtimali var bu arada Nidalee. Dikkat etmen lazım. Uf, çok iyiydi bu. Çok iyiydi bu be. Çok iyiydi bu be. Çık oradan kankam. Ben şurayı pushlayayım. Baron'a geleceğim bu arada kanka seninle. Şimdi başlama ama. Alalım ya şunu da beş. Z. Z senliyim. Z senliyim. Oradan bir Q gelecek ya Morgana'dan. Dönsem mi? Yo şunu alayım ya. Şunu al sen kanka. Sen onu al. Sen onu al. Biz bunu keselim arkadaşlar. Ben bunu kestikten sonra Haşmetli Haydi alayım. Zed'in üzerinde zaten red var. Umarım açgözlülük yapmaz. Kanka geliyorum. Ne yapıyorsun oğlum? Niye skill sallıyorsun? Reset'i koyuyorum arkadaşlar. Baron'a gidiyorum. Nidalee ikimiz Nash alırız. Adama da yazayım da ikimizin Nash alabileceğini. Ya ben biliyorum, o da bilsin.
Tek alabilir misin abi?
Tek de alıyor da biraz uzun sürüyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Değil mi? Bayağı alıyorsun.
Aynen. Her türlü tek alıyorsunuz. Yani şu an benim şu çıktığım build'e gidin. Dakika yirmi altıda on beş level bir Warwick. Şu an Baron'a girse üzerinde işte Divine, on ilah sindiren, mahvolmuş, e, haşmetli. Bu build'le Baron'un içinden geçiyor Warwick. Ama yarı cana gelene kadar uzun sürüyor. Yarı candan sonra taramalı tüfek gibi W'nun pasifinden kaynaklı vurduğumuz için işler kolay oluyor ama tarayalım. Zaten herkes kendini lane'de gösteriyor. E, biraz da göstermiş olalım arkadaşlar. E'yi açtım. E biliyorsunuz ki hasar azaltıyor.
Çektiği canı görüyor musun?
Abi ben o top lane'de Q'la yarı can çektin ya. Oradan sonra şey yapmıyorum. Sorgulamıyorum. <laughs> Orada bıraktım sorgulamayı ben.
<laughs> Arkadaşlar baitlemek çok güzel ya. Bariyer bait'i inanılmaz iyi. Gördüğünüz üzere zaten full can. Şu cana kadar indikten sonra bakın atak speedimiz şu anda bir altmış dokuza dayandı. bir altmış dokuz atak speed var. Taramalı tüfek gibi vuruyor bu dakikadan sonra. Tapa gideceğim ama adama zarar vermekten geri kalmayalım arkadaşlar. Adamın ormanına bir zarar verelim. Ondan sonra top lane'de kuleyi alalım. beş yüz gold veriyor biliyorsunuz ikinci kule. Bizimkiler de burada baronu satmışlar güzelce zaten. Şuradaki kuleyi ben birileri bana gelmeden alırsam bayağı iyi olur ama gözüm de bu arada aşağıda olmak zorunda. Burada yakalanıp ölürsek kötü olur. Şimdi kim gelebilir? üç kişi gelebilir. üç kişiden kaçmaya gerek yok. Çünkü iki kişiyi map'te görüyorum şu anda. Tamam, birazcık geri çekilebilirim. Şu adamın golem kampını da alalım. Acımayın arkadaşlar bu arada. Bu kampların her biri hem sizin için X P hem rakip takımın kazanması gereken parayı adamların ellerinden alıyorsunuz. Orman oynarken de bunu söylüyorum. Top lane oynarken de hiçbir şey değişmiyor. Hala da aynı şeyler geçerli. Bu adamlar çok A P ağırlıklı. Bir ruh gömleği alabiliriz. Gelelim hemen ruh gömleği kısmına. Buradan bunu alalım. Şunu da satalım. Bunu alalım. Bizim bu arada durumumuz bayağı iyi. Şu an Nidalee bir tek benimle eşit ama Nidalee çok farma yatmış. iki iki sekiz. Ya Nidalee'nin mesela on skorda katkısı var. Biz top lane'iz, bizim on üç skorda katkımız var. Bir tek bize şu anda Leon'a yakın, o da on dört skorda. Aslında Nidalee'nin bu oyun tarzı ona loss getirir. Neden diyeceksiniz? Bu karakter early'de gank makinesi. Gank atması gereken vakitte bu kardeşimiz farm yapmış. Birazcık yanlış yapmış. Zonyaları bir kontrol edelim arkadaşlar. Morgana da var, Ekko da var. Evelynn şu anda bizim için basit bir hedef. O da Nidalee ile dövüşüyor. Nidalee kes onu. Güzel. Ne haber kanka Vayne? Hemen R'yi koyacağım arkadaşlar. Duvarı itekleyebilir vesaire vesaire. Hiç gerek yok. Buradan uzuyoruz. Ekko'yu gördüm. Takım arkadaşlarımı korumam daha elzem. Güzel. Kanka sen ne yapıyorsun? Beni delirteceksin mi? Niye kesiyorsun bizim çocuğumuzu? Allah Allah. Adam çocuğu kesiyor hala. Bilenmiş orada ya. W'yi açalım. Koşacağımızdan değil de. Hani adamlara doğru koşarken bir şey olurken hızlanalım. Bir korku verelim arkadaşlar. Şimdi bakın iyi izleyin. Sadece kuleye. Bayılırım buna bu arada. Adamlara koşuyormuş gibi ama sadece kuleye. Bam bam. Bam bam. Güzel dodge. Enerjim iyiydi bugün. Umarım size de yansımıştır arkadaşlar. Videoyu hop. Hop vur oğlum. Kanka sen ne yapıyorsun lan? Kandırdım. Ah be. Havada yakalıyordum ama. <laughs> Havada yakalıyordum ama olmadı. Bence çok güzel bir maçtı. Tam böyle Warwick'i gösterdiğim bir maçtı arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız ya da daha fazla Warwick istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtin. Yorumların hepsini okuyacağım bu videonun altındaki. Diyorum yirmi beş L P veriyor bu arada. Çünkü çok fazla dereceli esnek oynamamışız. O yüzden fazla veriyor arkadaşlar. Grafikleri açtık. Biz yirmi K vurmuşuz.
Zaten karşımızdaki adamlar uzakçıydı. Yakaladığımızda öldürüyorduk. Gayet normal bir damage. Draven önüne gelene yaslamış bizde. Bizim karşımıza gelen adamlara bakalım arkadaşlar. Bir Vayne gelmişti, bir Lissandra gelmişti. İkisi de bitik zaten. Oyunda yoklar. Oyun bize S artı vermiş. S artı Warwick oynanış diyebiliriz. on beş K para kasmışız. Bakın şu anda yani herkese bir para olarak uçurum atmışız ki neredeyse karşımıza gelen Lissandra'nın falan iki katıyız arkadaşlar. Ben tam anlamıyla Warwick'in nasıl olduğunu gösterdiğime inanıyorum. Bu saatten sonra artık Warwick top oynarsam da hep farklı matchup'lar atmaya çalışırım. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum. Çok güçlü. Gücünü de bariyer bait'inden alıyor. Bakın top lane'de yediğimiz gen gibi gözünüzde canlandırın, hayal edin. O bariyere basıp tekrardan can çaldıktan sonra zaten yenilmez stacklenmiş oluyor. Az cana da zaten taramalı tüfek gibi vurduğu için çok çok O P diyorum. İstiyorsanız devamında arkadaşlar yorumlara yazın. Şöyle helalinden de bir beş K like atarsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.